Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben size arı oyuncağını yapmayı göstereceğim. Şimdi böyle 3 tane istediğiniz renkte bir post-it alıyorsunuz. Sonra bir tane de isim şeyinden şöyle bir istediğiniz bir hayvanı alıyorsunuz. Ben mesela arı aldım. Şimdi bu bir tane post-it'i buraya yapıştırıyoruz şöyle. Sonra arkadaşlar şöyle şu sarıyı da buraya yapıştırıyoruz. Bir dakika. Şimdi bu arıyı hemen ben şu sarı post-it'in üstüne yapıştırdım. Sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi şu pembe şeye basıyorsunuz. Böyle arı geliyor. Yani şöyle daha net göstereyim ben. Mesela şimdi arı böyle. Arkadaşlar bir dakika. Hep düşüyor bu. Şimdi arı böyle. Siz bu pembe şeye böyle bastığınızda arı öne gidiyor. Eğer post-itiniz ya da öyle şeyiniz varsa yapışkan şeyiniz böyle şöyle göstereyim. Bir dakika. Şöyle bir oyuncak yapabilirsiniz.